Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere minişler için koltuk yapmayı göstereceğim. Malzemelerimiz şöyle birkaç videodur kullandığım kumaşı biliyorsunuz. Kumaşa ihtiyacımız var. Bir diğer malzememiz ise bu köpükler. Bu köpükler kalem kutuluğu aldığım zaman içinden çıkmıştı. Ee, bunu bulamazsanız siz normal bulaşık süngeri de kullanabilirsiniz. Ben biraz önce internetten köşe koltuk modellerine baktım. Ee, şu şekilde bir şey yapacağım. Tabii boyutlarını ayarlayacağım. beş santimden işaret alıyoruz. Bu küçük parça bu kısım için. Bu çizdiğimiz dikdörtgene dikiş payı ekleyerek e, kesiyoruz. Hepsi için böyle ölçü alıp kesiyoruz. Arkadaşlar ben kenarlarını anneme diktirttim. E, aslında silikon tabancasıyla yapacaktım ama içindeki sünger eriyor silikon tabancasıyla. E, şimdi buraları dikeceğim. Aslında anneme de diktirebilirim. O daha güzel dikiyor. Tam olarak planladığım gibi olmadı. Bir şeyi yanlış yapıştırmışım. Bu yüzden e, bunu buraya yapıştıramadım. Onun yerine bu minderi yapıştırdım. Böyle de çok güzel oldu. Burayı özellikle boş bıraktım. Sehpa olarak kullanacağım. Kartondan boyutunu aldım. Bu yapışkanlı kağıt ile bu kartonu kaplayacağım. Daha sonra da silikonla buraya yapıştıracağım. Son olarak bu boncuklardan koltuğa ayak yapacağım. Arkadaşlar bayıldım. Gerçekten çok güzel oldu. E, hani bir parça artmıştı ya, o parçanın üstüne de kalın bir kartonu kaplayarak sehpa yaptım. Hani derler ya, her şerde vardır bir hayır. Gerçekten öyle. Bir de arkadaşlar Barbie'lere kendin yap yaptığım zaman yorumlarda çok fazla e, minişleri artık sevmiyor musun tarzı yorumlar geliyor. Ben minişleri çok seviyorum. Minişlerin yeri bende çok ayrı. Ama Barbie'leri de çok seviyorum. Eğer isterseniz Barbie'ler için yaptığım kendin yap videolarını Barbie ailesi kanalıma da yükleyebilirim. Ama ben buraya yüklemeyi daha çok istiyorum. Siz ne derseniz onu yapacağım. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu kanalıma yükleyeyim yoksa Barbie ailesine mi yükleyeyim? Eğer bir önceki videomu izlediyseniz bu tekli koltuğun yapımını biliyorsunuzdur. Bu odaya çok yakıştı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yapmamı istediğiniz eşyaları yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.